Marmaris'te SMA hastası Menesa Efnan için dayanışma kermesi düzenlendi. Marmaris Uğur Okulları kampüsünde, nadir görülen genetik kas hastalığı spinal müsküler atrofi, SMA ile mücadele eden Menesa Efnan Uluca'ya destek amacıyla anlamlı bir kermes düzenlendi. Etkinlik, küçük Menesa'nın tedavi sürecinde ihtiyaç duyduğu maddi desteği sağlamak üzere organize edildi. Dayanışma etkinliğine Marmaris İlçe Jandarma Komutanı Jandarma Yüzbaşı Berker Döngül, Okul Aile Birliği Başkanı Neslihan Tunalı, Gönüllü Yardımsever Hande Göktaş, Kent Konseyi Başkanı Hakan Öner, ENABİRDER Genel Başkanı Tulgay Hasar, Sarana Mahalle Muhtarı Ünal Yıldız, Siteler Mahalle Muhtarı Gülüzar Pekpak, Sinan Mahalle Muhtarı Çağlayan Kaya, Marmaris Yardımlaşma Derneği adına Sevgi Özel ve Gaztece Temel Irmak, Arzu Barışkaner gibi birçok önemli isim katıldı. Katılımcılar, verdikleri destek ve moral mesajlarıyla Menesa'nın ve ailesinin yanında olduklarını gösterdi. Muğla Valiliği onayıyla yürütülen yardım kampanyasına bağışlar Ziraat Bankası aracılığıyla kabul ediliyor. Destek olmak isteyenler aşağıdaki hesap bilgilerini kullanarak bağışta bulunabiliyor. Ziraat Bankası, IBAN, TR 86 00010090 1039 17 01 30 50 01. Alıcı, Menesa Efnan Uluca. Açıklama, Menesa Efnan. Depremzede bir ailenin çocuğu olan Menesa Efnan'ın kampanyasında %70'lik hedefe ulaşıldı. Hayırseverlerin desteğiyle tedavi için gereken miktarın kısa sürede tamamlanması bekleniyor. Marmaris Uğur Okulları Kampüs Müdürü Murat Yılmaz, kampanyaya destek çağrısında bulunarak, Menesa ve ailesine umut olmak için birlik olalım, dedi. Marmaris halkı ve kermese katılan gönüllüler, dayanışma ruhuyla küçük Menesa'nın hayatına dokunmaya devam ediyor. Yetkililer, bu anlamlı kampanyaya tüm vatandaşların katılımını beklediklerini ifade etti. Haber Kamera, Temel Irmak.
Merhabalar, bugün Marmaris Uğur Okulları'ndayız. SMA hastamız Menesa Efnan için şu anda bir yardım kermesi düzenliyoruz. Aslında tüm vatandaşlarımızın Menesa Efnan'ın IBAN numarasına bağışta bulunmasını istiyoruz. Çünkü %25'lik bir dilimimiz kaldı. Başardığımız zaman bir çocuğumuzu daha SMA hastalığından kurtarmış olacağız. Hepinizi bu katkıya bekliyoruz lütfen.
Evet muhtarım, kermestesiniz, yardım kermesinde.
Evet, çok güzel bir etkinlik. Emeğe geçenlere teşekkür ederiz. Uğur Okullarıyla mahallemiz olarak çok gururluyum. Mahallem adına ettiğim için çok güzel. Daha güzel günlerde inşallah.
Evet. Muhtarım, sizler ne söylüyorsunuz?
Emeği geçen özellikle Hande Hanım zaten. Yanımıza geldi, bize bildirdi. Biz onun sayesinde haberdar olduk filan. Emeği geçenlere teşekkür ederiz. İnşallah şifa olur.
Evet başkanım, siz ne söyleyeceksiniz?
Temel Bey, SMA hasta çocuklarımız için böyle bir etkinlikler tabii ki önemli. Hande Hanım'a, Uğur okullarına emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyoruz.
Evet muhtarım.
Hande Hanım'a teşekkür ederiz. İnşallah çorbada bizim de tuzumuz olduysa ne mutlu. Biz her zaman yardımcı olmaya çalışırız. İnşallah çocuklarımız sağlıkla kavuşur.
Evet Arzu Hanım, siz neler söylemek istersiniz?
Evet, SMA hastaları bir sürü çocuğumuz var Türkiye'de. Keşke hükümetimiz, devletimiz çocuklarımıza sahip çıksa, bunu isterdik ama Marmaris'te yaşayan ve Türkiye'de yaşayan bütün iş adamlarını bebeğimiz için desteğe bekliyoruz. Çok teşekkürler.
Niyet Derneği adına katılıyorum.
Evet.
İnşallah çocuğumuza bir şifada bulunmuş oluruz.
Evet Hande Hanım.
Ben öncelikle bu bize organizasyonu düzenleyen Uğur Okulları'na başta olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese. Menesa'nın gönüllüsü olarak sizlerden ricam lütfen Menesa'nın sesini duyun, duyurun. Bu evladı da kurtaralım toprak olmadan. Teşekkür ediyorum.